Arkadaşlar merhaba. Bugün tren yolculuğuna çıktık Avrupa'da Gülşah'la. Uçakla geliyoruz zaten. Uçakla da gezmiştik dünyanın birçok yerinde. Otobüsle de gezdik ama trenle hiç kısmet olmamıştı. Şimdi Avrupa'da özellikle trenle gezmek çok kolay olduğu için, yani herkes öyle söylediği için biz de treni de tecrübe edelim istedik. Paris'ten Brüj'e, Brüj'den Amsterdam'a otobüsle geldik. Flixbus. Çok uygun fiyatlı, rahattı da. Amsterdam'dan Münih'e uçakla gelmeyi planlamıştık ama tatilimizi ne kadar uzatmayı düşünemediğimiz için, öngöremediğimiz için almamıştık uçak biletini. Son 3 gün kala da çok yükseldi fiyatlar. Biz de hazır fırsat bu fırsat dedik. Tren yolculuğumuzun tecrübe edelim dedik. Bir tren yolculuğu tecrübe edelim dedik Avrupa'da. Tek set olarak almadık. Uygun olan bir şey vardı. Yani tek set derken şöyle, Amsterdam'dan Münih'e bir kere de gitmiyoruz. Önce Utrecht'te iniyoruz. Tren değiştiriyoruz. Utrecht'ten Venlo'da tren değiştirdik. Sonra Duisburg'da değiştirdik. Şimdi de son set Münih'e gidiyoruz. Normalde araların şöyle, mesela Utrecht'te 14.02'de iniyor. Utrecht'te kalkacak tren 14.06. Yani sadece 4 dakika var arada. Hemen değiştirmeniz gerekiyor treni. Yani biz düşündüğümüzde biraz zor olur, kesin kaçırırız falan diye bir kaygıya düştük ama hiç öyle olmuyor. Tren saatleri çok standart. Her yere bir dakika önce varıyor. Yani size bir dakika daha zaman kazandırıyor. Yani aceleli olmuyor hiçbir şey. Gayet inip yeni trene binmeniz için yeterli zaman kalıyor. Sadece Utrecht'te değil, Venlo'da da aynı şey oldu. Duisburg'da da aynı şey oldu. Rahatlıkla, yani birinde 4 dakika, birinde 6, birinde 7 dakika zamanımız vardı. Üçünde de çok rahatlıkla değiştirdik. Yani bu konuda hiç kaygınız olmasın demeyi çok isterdim. Birazdan bunu anlatacağım size. Trenler şöyle, Hollanda'da Intercity diye bir marka kullandık. Hollanda'nın markası ve kendi tren ağlarına bağlı işte yani. Almanya'da şu an DB var. Demiryolları, Almanya Demiryolları. Bu Hollanda'nın demiryollarının bir firması. Otobüsler biraz otobüs diyorum. Trenler biraz daha eski gibiydi. Biraz da ağırdı. Yani biz hızlı tren almadık ama Duisburg'dan sonra Münih için bindiğimiz bu DB'nin treni ICE diyorlar herhalde. ICE olarak yazılıyor. IC. Onun treni gerçekten hızlı. Yani 3'te 1'i aynı sürede geçtik. Yolculuğumuzun kalan 3'te 2'sini aynı sürede geçtik. Öyle söyleyeyim.
Sadece Duisburg'dan bindikten sonra şöyle bir şey oldu. Frankfurt'a geldik. Frankfurt'tan devam ediyoruz. İşte bildiğimiz şeyleri anlatayım size. Frankfurt, Nürnberg. Bundesliga'dan bildiğim şehirleri. Ondan sonra ne gülüyorsun? <laughs> Nürnberg. Nürnberg tarafına giderken birden yani onların kendi haritası da var. Haritada gördük. Birden Darmstadt'a doğru, yani aşağı Almanya'nın altına doğru gitmeye başladı. Yani Almanca bir şey söylediler ama tabii anlayamadık. Sonra bir bayana sorduk. Çalışan bayan anlattı ki ana kompartımanda, yani o trenin kullanıldığı yerde bir motor arızası olmuş ve Darmstadt'tan değiştirmemiz gerektiğini söyledi. Bir 20 dakikalık, yani 20-20-40 dakikalık bir kaybımız oldu. Buradan diğer durağa devam ediyoruz şu an. Her şey yolunda. Gördüğünüz gibi tren yolculuğu çok keyifli ve kocaman bir camdan çünkü yolculuk ediyorsunuz. Neresi burası?
Bilmiyorum ki neresi.
Evet, şimdi işte Würzburg. Würzburg'a geliyoruz. Würzburg'a gelmedik daha da. Thank you very much.
Peki.
Bu biletleri kesen teyze değil miydi? Biletleri kesen teyze aynı zamanda, biletleri kontrol eden teyze aynı zamanda servis de yapıyor. Nasıl sence tren yolculuğu?
Ben çok beğendim. Çok keyifli bence.
Değil mi?
Evet.
Yani otobüsten çok iyi olduğu kesin.
Bence uçaktan da güzel. Cidden çok keyifli.
Uçaktan da güzel olabilir bile yani, değil mi?
Hem konforlu, hepsinden çok daha konforlu. Şarj edebiliyoruz bütün elektronik aletleri.
İnternet var.
İnternet var aynen. Vallahi o yüzden çok keyifli.
İnternet var, tuvalet var.
Evet. Çok güzel. Market var, her şey var.
Market var.
Market dediğim kafesi işte.
Kafesi var, tuvaleti var. Tuvalete gittim, tuvalet şahaneydi bir kere. Yani uçaklardaki gibi.
Senin için en önemli şey.
<laughs> En önemli şey. Kafeye de gittim. Kafede fiyatlar ikinci en önemli şey.
Senin için ikinci önemli.
Kahve aldık, kruvasan aldık. Fiyatlar normal, işte bir marketle aynı. Bakın hatta dedim ki karıma da gösterebilir miyim fiyat listesini diye menüyü aldım. Menü de burada. Bakın Naturally Fair. Gayet uygun fiyatlar. Hepsine baktık zaten. Her şeyde var.
Tünele girdik.